Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Kendi yaptığımız villadayız. Mükemmel bir villa oldu arkadaşlar. Çok az bir inşaat aşaması kaldı. Siz tanıtım videosunu izleyin gelin. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. üç yüz kırk altı metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfak. dört artı bir ayrı mutfak. Lüks bir villa yapacağız diye tanıtımlarını baştan göstermiştik. O da bitmek üzere. Artık çok az bir inşaat kaldı. Kapı pencere takılacak. İşte bu kapı gelecek. Bu kapı da bu arada otomatik açılır kapanır arkadaşlar. Araç giriş kapısı ve normal kapımız otomatik açılır kapanır bir kapı. Geniş bir havuz var. dört artı bir ayrı mutfak. Teras mükemmel. Yer çok iyi. Konum çok güzel. Denize yedi yüz sekiz yüz metre mesafede güzel bir villa arkadaşlar. Daha önce de tanıtımını yapmıştım. iki milyon iki yüz elli bin T L. iki milyon iki yüz elli bin T L'ye alıcısını bekliyor. Bu fiyata gerçekten çok iyi arkadaşlar. Çünkü çevremizde olmuş artık üç yüz elli dört yüz metrekare arsalar bir milyon isteniyor. bir buçuk milyon isteniyor. Yani sonuçta gördüğünüz gibi kaliteli bir malzeme harcandı. Kaliteli bir yapı oldu. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatımız hazır. Arsamız çok geniş. Havuz devasa büyüklükte. Böyle bir havuz müstakil bir villada Didim'de başka yoktur galiba. Çok geniş bir havuz var arkadaşlar. Havuzun içi dışı mükemmel oldu. Bahçe alanımız çok geniş. Ev gerçekten mükemmel. Drone görüntülerini de ara ara e, izleyeceksiniz videonun içeriğinde. Denize sekiz yüz metre, yedi yüz sekiz yüz metre mesafede. Çevremizde zaten bolca yerleşim yeri mevcut. Yeni yapılan inşaatlar var. Yapılacak olan lüks villalar var arkadaşlar. Bu fiyatlara bulabileceğimiz gerçekten güzel villalardan bir tanesi. Arka tarafımız dağ manzara, ön tarafımız deniz manzarası. Çok güzel, geniş bir villa sahibi olacaksınız. Gerçekten güzel bir villa sahibi olacaksınız. Burada salonumuz var. Böyle kısa bir görüntü gösterelim. Zaten geldiğinizde geliriz, beraber gezeriz arkadaşlar.
Geniş bir salon var. Görüyorsunuz her tarafa priz yerleştirdik. Size sorduk. Siz ne istiyorsanız onu yaptık. Çamaşır odası istediler, yaptık. Priz istediler, yaptık. Ağaoğlu'nun bir tane şey vardı ya. Siz isteyin ben yapayım diye. Aynı ona döndü bu reklam. E, yani biraz daha böyle siz ne istiyorsanız sizin istekleriniz doğrultusunda çalıştık arkadaşlar. Çünkü zaten son sözü söyleyecek kişiler sizsiniz. Fayanslar çok güzel değil mi? Seçimi çok güzel. Fayanslar gerçekten mükemmel oldu. Bunları göreceksiniz. Havuzdakiler de koyu renkte. Çok güzel bir ev oldu arkadaşlar. Burada mutfağımız var. Banyo, lavabo, salon. Gayet geniş. Artık evin böyle duvarlarda bitince neyin ne olduğu anlaşılmaya başlandı. Gördüğünüz gibi geniş bir salon, mutfak. İstenirse mutfağın ardından böyle bir pencere açılabilir. Açık mutfak haline getirilebilir. İsterseniz bunu biz yapabiliriz. Şimdi alırsanız gayet güzel bir ev. Şık bir ev. Burada bir lavabomuz var. Bildiğiniz gibi çokça tanıtım yapmadık buraya arkadaşlar. Öyle gelip gelip sürekli tanıtmadık. Neden? Çünkü biz iş bitsin, bizim yaptığımız işi görün istedik. Bu yüzden geldik. En son böyle tanıtımlarını yapmaya başladık. Hazır bayram arifesi tekrar bir tanıtım yapalım istedik. Banyo lavabomuz var. Ortak kullanım. Ortak hatlı üç tane odamız. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Deniz manzaralı. Bütün odalardan denizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada küçük bir odamız var. Ebeveyn banyosu olarak kullanabilirsiniz. Karşı tarafımız deniz. Mükemmel bir manzarası var. Gayet güzel, şık, kullanışlı bir yapı oldu. Burada da bir odamız var. Burada da denizi görebiliyorsunuz. Çok bir şey kalmadı. Dediğim gibi kapı pencere takılacak. Panjurlar gelecek. Bahçe düzenlemesi yapılacak. Bitti. Yerler yapılacak. Bitti yani. Çok öyle aman aman bir inşaat aşaması kalmadı arkadaşlar. Çok kısa sürede bitireceğiz bunu da. Burada da bak seramik seçimi çok güzel oldu burada. Görüyor musun? Islak zeminler harika oldu bak. Bu seramik mükemmel bir şey arkadaşlar. Çok sevdim bunun rengini. Çok güzel olmuş. Gözü yoracak hiçbir renk yok. Gözü yoracak hiçbir renk yok. Ebeveyn banyolu bir oda burası da. Geniş bir oda. Geniş bir oda. Yerlerin rengi de bu olacak bak. Yerlerin rengi de bundan olacak. Bu çok güzel bir renk arkadaşlar. Bu çok güzel bir renk. Renk bu olacak. Yerler seramik. Gayet güzel. Bakar mısın? Bak burada da güzel bir balkonumuz var. Balkondan da denizi görüyorsunuz. Çevremizde bolca yerleşim yeri var. Zaten merkezi konumdayız. Hemen şurada marketler, pazar alanı şurası. Her yer ayağımızın altında arkadaşlar. Havuzu görüyorsunuz. Havuzun büyüklüğü buradan daha da net anlaşılıyor.
Çok güzel. Geniş bir havuzumuz var. Orada araç park edebileceğimiz bir yer var. Ön tarafımız cadde olduğu için ön tarafa da araç park edebilirsiniz rahatlıkla. Ya da şu alanı yoldan bu tarafa kalan alanı arkadaşlar yeşil alan olarak değerlendirip ağaç falan dikebilirsiniz. Kendinize ait bir küçük bir böyle botanik bahçe gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Yan tarafta da yeşil alanınız var. Tamamen müstakil. üç yüz kırk altı metrekare arsa içerisinde. Burada üç tane oda, bir ortak kullanım banyo lavabo, bir odamızda da ebeveyn banyomuz var. Yukarıda da teras henüz açılmadı. Teras açacağız arkadaşlar ama yukarıda da bir tane odamız, bir çamaşır odamız, bir de ebeveyn banyomuz var. Orası da çok güzel. Ebeveyn banyosunun içinde jacuzzi olacak. Çamaşır odası çok duymadınız Didim'de. Çok görmediniz. Bir ablamız söyledi onu da. Çamaşır odası olsaydı çok iyi olur dedi. Yerlerin seramik seçimi gene çok güzel olmuş. Çıktığımızda böyle bir koridor var. Buradan teras alanına çıkışımız var arkadaşlar. Ortak kullanım çıkış. Aynı zamanda odadan da çıkış var. Burası çamaşır odası. Çamaşır odası ıslak zemin yine. Gördüğünüz gibi buraya makine yeri gelecek. Buraya bir cam konuldu. Buraya bir cam konuldu. Çünkü makinenin hava alması gerekiyor. Çamaşır odasında konulan makina, çamaşır makinesi çalıştıkça arkadaşlar bir ısı yayıyor. Eğer hava almazsa duvarlara zarar verebilir. Bu yüzden öyle bir şey yaptık. Burada da bir odamız var. Burası da geniş. Tabii teras açıldıktan sonra daha net gözükecek ama geniş bir teras alanımız var. Geniş bir odamız var. Burada da bir ebeveyn banyomuz var. Jacuzzi konulacak arkadaşlar buraya. Burası da gayet geniş. Yani buraya kadar geldiğinizde rahatlıkla kullanıyorsunuz. Zaten buradan sonrası da dolap alanı olarak değerlendirilecek. Gayet güzel bir yer. Aşağıda buluşalım. Çok güzel bir villa oldu. Villamızı izlediniz arkadaşlar. Gerçekten güzel bir villa yaptık. En azından güzel bir villa yaptığımıza inanıyorum. Çünkü her yeri gezdik. Bütün villaları biliyorsunuz, tanıtıyoruz. Orada gördüğümüz eksikleri görerek bir villa yapmaya çalıştık. Şık bir villa oldu. Güzel bir villa oldu. üç yüz kırk altı metrekare arsa içerisinde denize yedi yüz sekiz yüz metre mesafede güzel deniz manzaralı bir villa yaptık arkadaşlar. Havuzumuz geniş. Park alanımız var. Ses ve ısı yalıtımlı. Doğalgaz tesisatımız var. Geniş bir bahçe alanımız var. Alıcısını bekliyor. iki milyon iki yüz elli bin T L. Gerçekten çevrede istenen rakamlarla eşdeğer bir rakam ama kalite olarak çok çok üstün bir kaliteyle yapıldı arkadaşlar. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sonuna da, videonun sonuna da drone görüntülerini bırakacağım.